We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bomba gibi videoların ilkiyle ve yeni bir oyunla sizlerleyim arkadaşlar. Rocket League. Yeni videolar böyle gelecek arkadaşlar. Her gün olmasa da arada bir bakın, dün mesela attım videoyu. Bugün yenisi. Hadi isterseniz çok uzatmadan başlayalım ama başlamadan önce ben burada Rocket League oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Demin bir test videosu çektim. Hiç kasmıyor oyun. Güzel, 10 numara 5 yıldız. Bakalım bu videoda güzel olur inşallah. Haydi maç başlasın. Arkadaşlar bu arada daha çok ne tarz videolar istersiniz yazın. Ona göre videolar atayım. Aklıma Rocket League geldi. Ben de çekeyim dedim videosunu. Hazırsanız başlıyoruz. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Ben uzun süredir oynuyordum arkadaşlar zaten Rocket League'i. Bir de videosunu çekeyim dedim. Hazır YouTube'a da geri dönmüşken. Şimdi arkadaşlar golleri izleyin, golleri. Nasıl goller atıyorum bir bakın. Vur. Vur oradan ya. Bizim adam bomboş bekliyor kalede ya. Haydi. Ah be. Arkadaşlar ya vuramadık. Hayır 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 hayır. Oh, tamam. Gol yiyorduk ya, az kalsın. Arkadaşlar bu arada yeni bir Minecraft Survival serisine başlayacağım ama tek başıma başlamak istemiyorum, sıkıcı olur diye. Sunucu açacağım. Bizim ekip var dediğim gibi önceki videoda, dün attığım videoda. Onlarla başlayayım diyorum ama tek başıma da sıkıcı oluyor. Bir de sunucuyla alakalı bir sıkıntı var. Ondan dolayı yani bir süre sonra olacak o videoda, seride. Şimdilik değil yani.
Haydi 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 haydi. Bu arada intro nasıl arkadaşlar, onu da yorumlara yazarsanız artık her videonun başında koyacağım introyu. Bu videonun başında da olacak. Umarım beğenirsiniz yani, güzel oluyordur videoda. Intro olmaz. Öldük ya. Patlattılar ya. Ve durum daha 0-0 ya. Neyse, daha hiçbir şey bitmiş değil. Ya adamlar gole gidecek gibi. <clears throat> Arkadaşlar boğazımda biraz kötü, iltihaplı, hastayım. O yüzden sesim biraz şey geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Gol yedik, o değil de. <laughs> Arkadaşlar bu arada yeni bilgisayar kurdum. Yani bu kadar iyi olmasının sebebi o. Hatırlar mısınız? Eskiden sesim çok kötü gelirdi mikrofonla, bilgisayar donup dururdu. Tam ekran oyun oynayamazdım. <laughs> Şimdi daha iyi. Daha kaliteli videolar gelecek. Bu yeni bilgisayarla beraber. Ah be. Nasıl bir hata yaptım ben ya. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hediyemiz olsun. Hediyemiz olsun, bir gol atalım da. <laughs> Bakalım hadi, bismillahirrahmanirrahim. Okey, şuradan bir nitro alalım. Şuradan bir Allah. Allah belanı. Ya bunlar nasıl oynuyor? Çok gıcık edici bir oyun arkadaşlar bir yandan da. Güzel oyun ama ya. Baksanıza mesela işte tam siz vuracakken adam topa vurduğunda çok gıcık edici oluyor. Bakın mesela işte bundan bahsediyorum. Hayır. Yenilmeyelim ya bu maç. Bir dakika kaldı. Yenilirsek vallahi çok üzülürüm. Bir maç daha atmam gerekir. Hadi vurun lan bir. Ben de vuramıyorum ki. Heyecan yapıyorum. Heh. Hadi bakayım. Ya üf. Ama olmaz ki böyle ya.
Ya bir de takım şeyi de var arkadaşlar, şimdi bu oyuna takım oyunu da var. Yani takımınızdaki oyuncular kötüyse kaybedersiniz, iyiyse kazanırsınız yani. Baksana şimdi ben topu zaten kontrol ediyorum. Adam burada gelmiş bana vuruyor bizim adam. Ben ne yapabilirim ki? Baksana arkadaşlar şimdi ben topu kontrol edeceğim, orada adam gelmiş bana vuruyor bizim adam. Olur mu böyle şey? Üçüncü golü yedik işte. Ay. Arkadaşlar bu arada ben burada Rocket League oynarken siz de aşağıdan videoya abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar daha çok gelsin. Lan gol ol artık be. Bak yine aynı adam geldi vuruyor bana. Vallahi çok gıcık edici ya. Karşı takımdan çok kendi takımınızdaki arka adamlar çok gıcık edici oluyor. Bir el daha atacağım arkadaşlar ya. Bitmez böyle. Kaybederek bir video olmaz yani de. Ben de topa vuramıyorum ya. Bir gol atayım en azından da adamlar izin vermiyor. Yok. Hadi lan. Lan. Arkadaşlar kaybettik. Neyse olur. İlk elin şeyi olur. İkinci ele geçelim biz. Ve 3, 2, 1 başladı. Arkadaşlar ikinci elimiz başlamış bulunmaktadır. Sonumuz hayırlı olsun, direkt gol. <laughs> Helal olsun Dayako Hamet. Helal olsun. Ne çok kolay atmış yani. Bunu ben de atarım yani. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada yüzümü gösterdiğim videolar gelsin mi onu bir yazın. Ona göre videolar çekeyim. Ya da daha sonrasından da şey yapabilirim. Çünkü kameram yok. Ama gelsin mi söyleyin yine de. <laughs> İkinci golü attık bu arada. <laughs> Adam direkt 220 puana çıktı ya. Bizim adam. Oba. Vurun lan. Hiç içeride adam yok mu? Yuh lan size. Hayır hayır hayır, gol yemeyin, hayır. Helal. Topa vuramadık ama olsun. Heh. Kurtardık işte.
Hadi lan. Ah be. Heh, helal olsun, attık. O, en azından asist de yapamamışız ama olsun. <laughs> Bir şutumuz var en azından, baksanıza. En sağda. Hadi bakalım bir gol atalım ya. Arkadaşlar bu arada bir tane oyun var, Supraland diye. Böyle hikayeli, bulmacalı güzel bir oyun. Onun video serisini çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Yorumlara yazın. Ona göre ona da başlayayım. Çok güzel bir oyun çünkü böyle bulmacalı, hikayeli. Güzel bir oyun yani. Çekmemi isterseniz onun videosunu da çekerim. Aklımda o da. O bir seri olarak yapsak bence güzel olur. Bir de Minecraft Survival'a başlayacağız zaten. Olmadı onda belki tek başıma oynayabilirim ya. Duruma göre değişir. Bakarız ya, bakarız, hallederiz. Daha geri döndük. İşte. Ah be, atamadım. Neyse, adamı yukarıya fırlattım. En azından öyle düşünelim. Bakalım nasıl olmuş. Ya adamı yukarı fırlatmışım ben çarpıp. Ya da şey mi olmuş anlayamadım pek ama. Neyse boşverin. Bir gol atsak yeter ya. Uf. İyi kurtardık ya. Ah, hayır hayır hayır, o gol olmaz lütfen. Haydi. Gole mi gidiyorum yoksa? Hayır ya. Ah be. En azından maçı kazanıyoruz da ben bir gol ataydım. Daha 2 dakika var ama bu adamlar maçı döndürme ihtimali de var arkadaşlar. Yani her şey olabilir 2 dakikada. Abu patlattık. Görmedim nasıl patlattım ama iyi patlattık bence adam. Hadi. Hadi lan, gol olsun lan o. Ah be.
Haydi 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 haydi. Ah, vuramadım. Hadi ah. Arkadaşlar olmuyor olmuyor. Gol atamıyorum, vuruyorum, şut atıyorum ama gol atamıyorum. Toplam 2 tane şutum varmış. İkisinde de gol atamamışım. Ya bak işte bu çok gıcık edici arkadaşlar işte. Ya ben biraz oynamayı bilmiyorum gibi de uçmayı bilmiyorum arkadaşlar, o sıkıntı ya. Rocket League yani. <laughs> Roket arabalar işte de. Hayır, bana bırakın. Bana bırakın. Bana bırak o topu. Kro, bana bırak. Arkadaşlar eğer isterseniz ekiple de bu o dediğim yeni ekiple de Rocket League falan oynayabiliriz. Eğer isterseniz. De gol yedik. Neyse, son 54 saniye. Hadi bakalım. Bu maç bizde gibi. Ben de bir gol atarsam inşallah. Bakalım. Arkadaşlar bu arada bir tane serimiz vardı, hatırlıyorsunuz. Minecraft mod tanıtımları diye, süper kahraman mod tanıtımları. Onun 3. bölümü gelecek. O bölümde hangi karakter olacağını söylemeyeyim ama spoiler olmasın. Ama o seride devam edecek yani. Emin olun. O modu göstermeye devam edeceğim. Çünkü moda yeni güncellemeler falan da geliyor bazen. Arada sırada. Ondan dolayı yani. Güzel mod ya. Ah be. Hayır, o gol olmasın ya. Heh. Hayır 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 hayır, tutun onu. 3 oldu. Adamlar maçı döndürme ihtimali var arkadaşlar ya. Şimdi ayvayı yedik diyebiliriz. <laughs> Biraz savunmaya geçsem iyi olacak. Ben kalede durayım en iyisi. Bakalım adamlar ne yapacak. Ben kalede durayım da. Gol falan atarlar belki. Bizim adam duruyormuş zaten, tamam. Gerek yok. Vay. Tamam hadi. Vur oradan. Neyse arkadaşlar, kazandık. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. O zaman şöyle diyelim. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.